Bir grafik verilmiş. Buharlaşma ısısı madde cinsi grafiği. Burada en çok buharlaşma ısısına sahip olan su, sonra alkol, en az buharlaşma ısısı asetonda. Yani bu demek oluyor ki aseton çok kolay bir şekilde ne yapacak? Buharlaşacak. Kolay buharlaşır. Hemen yazıyorum. Bu ne yapar? Buharlaşma ısısı çok fazla olduğu için zor buharlaşır. Okuyorum hangileri doğrudur diyor. Eşit kütlede kaynama sıcaklığında ısıtılmaya başlanırsa en fazla asetona ısı verilmesi gerekir diyor. Hayır. En fazla su ısı ister benden. Aseton istemez. Yanlış. Eşit ısı enerjisi verildiğinde su en geç buharlaşır. Evet, hepsine eşit ısı versen bu zor buharlaştığı için en geç o buharlaşır su. Buharlaşma ısısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Bu zaten doğru. Buharlaşma ısısı parmak izi gibidir, ayırt edici özelliktir. iki ve üç doğru.